Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Videomuzun konusu Borsa İstanbul'da faaliyet gösteren aracı kurumlar. Kimdir bu aracı kurumlar? Ne iş yaparlar? Ne işe yararlar? Nasıl faaliyet gösterirler? Tahtada bunlara nasıl bakmamız gerekiyor? Nasıl yorumlanır? A K D nasıl yorumlanır? A K D ne anlama gelir? Bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme, e, sohbet videosu çekiyoruz diyebiliriz. Zira bilindiği üzere bizim kanalımız genellikle sohbet tarzında videolar çekmekte. Hemen kısaca şu şekilde başlayalım. Aracı kurumlar e, S P K onayında işlem göstermektedir. Bunu baştan belirtelim. Yani Sermaye Piyasası Kurulu aracı kurumlar üzerinde yetkilidir. İnceleme, denetleme yetkisine de sahiptir ve S P K'dan aldıkları izin doğrultusunda aracı kurumların faaliyet gösterebildiklerini söyleyelim. A K D nedir? A K D analizi, A K D, A K D aşağı, A K D yukarı duyuyorsunuzdur. A K D kısaltması arkadaşlar aracı kurum dağılımı. Bu ibarenin baş harflerinden alınma aracı kurum dağılımı ibaresinin kısaltması A K D. A K D analizinin nasıl yapılacağına da birazdan geçeceğiz. Ancak Borsa İstanbul'da halihazırda faaliyet gösteren aracı kurumların listesine S P K'nın resmi internet sitesinden birlikte bakalım. A bir Capital Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi, Acar Menkul, Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler, Ak Yatırım Menkul Değerler, Alan Menkul Değerler, Alp Menkul Değerler Anonim Şirketi, Allbatross Yatırım Menkul Değerler, Alnus Yatırım Menkul Değerler, Alternatif Yatırım, Anadolu Yatırım, Ata Yatırım, Atı Gayrimenkul Taahhüt, Başkent Menkul Değerler, Bizim Menkul Değerler, Blupay Menkul Değerler, Bulls Yatırım Menkul Değerler, Burgan Yatırım, Citi Menkul Değerler, Colendi Menkul, Credit Suisse İstanbul, Delta Menkul Değerler, Deniz Yatırım, Dinamik Yatırım, Eliptik Yatırım, Euro Finansal Menkul Değerler, Galata Menkul Değerler, Garanti Yatırım, G C M Yatırım, Gedik Yatırım, Global Menkul Değerler, Halk Yatırım, İ C B C Turkey Yatırım, İkon Menkul Değerler, İ N G Yatırım Menkul Değerler, Investaz Yatırım Menkul Değerler, Info Yatırım Menkul Değerler, İntegral Yatırım, İş Yatırım, Marbaş Menkul, Meksa Yatırım, Metro Yatırım, Midas Menkul, Morgan Stanley, N C M Investment, Neta Menkul, Osmanlı Yatırım, Oyak Yatırım, Papara Menkul, Menkul Değerler, Pay Menkul Değerler, Philip Capital, Piramit, Prim Menkul Değerler, Q N B Finans Yatırım, Strateji Menkul Değerler, Şeker Yatırım, Tacirler Yatırım, T E B Yatırım, Tera Yatırım, T F G İstanbul, Trive Yatırım, Turkish Menkul Değerler, Ünlü Menkul, Vakıf Yatırım, Vembi Yatırım, Vesta Menkul, e, Vesta Menkul Değerler, Yapı Kredi Yatırım, Yatırım Finansman, Ziraat Yatırım olarak görmekteyiz. Borsa İstanbul'da faaliyet gösteren aracı kurumları güncel liste bu şekilde. Güncel diyoruz zira ara ara e, bu aracı kurumlara yenileri eklenebiliyor, isimleri değişebiliyor yahut S P K'nın verdiği cezalar doğrultusunda lisansları iptal edilebiliyor. Şimdi gelelim bu aracı kurumların borsada tahtada nasıl göründüğüne, A K D analizini nasıl yapmamız gerektiğine. Bunları örnek üzerinden göstereceğim ki daha net anlaşılsın. Örnek bir tahtadayız, Ekos'tayız örneğin otuz yedi buçuk lira ile yirmi altı Temmuz Cuma gününü kapatmış. Tahta yüzde dört virgül altmış dokuzluk artışla günü tamamlamış. Alım tarafında A K D'nin alım tarafını yukarıda görüyoruz yeşil ile. Satış tarafını aşağı kısımda görmekteyiz kırmızı ile. Bunu farklı şekilde e, konumlandıran aracı kurumlarda oluyor. Bu aracı bir aracı kurumun arayüzü. Yani şu görmekte olduğunuz görsel bir aracı kurumun arayüzü. Farklı aracı kurumların e, görsellerini de kullandıkları arayüzlerin görsellerinden de gösterelim. Ardından A K D analizine devam edelim. Farklı bir aracı kurumun kullanmakta olduğu arayüzü görmektesiniz. Burada da Alfas hissesinin örneğini görüyoruz. Yine bir örnek daha gösterelim farklı bir aracı kurumdan. Bir diğer aracı kurumun kullanmakta olduğu arayüzü görmektesiniz. Bunlar e, aracı kurumların biraz önce gördük S P K'da listesine birlikte göz attık. Bunların kullanmakta olduğu, aracı kurumların kullanmakta olduğu farklı arayüzleri. E, peki bunların renkleri haricinde ekstrem e, hesaplamalar çıkabilir mi? Yani e, gün sonu itibariyle diyelim Tüpraş tahtası bu aracı kurumda farklı maliyetler, farklı alan satan gösterirken e, şu aracı kurumda farklı maliyetler, farklı alan satan gösterebilir mi? Hayır, gösteremez. Zira bunlar e, merkezi kayıt kuruluşundaki resmi verileri çekmektedir. Yani gün sonunda oluşan veriler yahut gün ortasında almış olduğunuz saat itibariyle diyelim üç farklı aracı kurumdan yahut beş farklı aracı kurumdan saat on iki itibariyle Yeotek hissesinin A K D'sini alıyorsunuz diyelim. Bu A K D'ler, A K D'lerdeki tüm veriler birbiriyle birebir aynı olur. Yahut gün sonunu beklediniz, on sekiz on kapanış yapıldı. beş farklı aracı kurumdan Tüpraş hissesinin A K D'sini aldınız. E, verilerde farklılık olur mu? Verilerde farklılık olmaz. Bunu belirtelim. Şimdi dönelim A K D analizine. Görüldüğü üzere alım tarafında e, kümelenen çeşitli aracı kurumlar var. Bu aracı kurumlar, öncelikle bunu belirtelim, kendileri mi alım yapıyor? Yani tacirler denilmiş. Bazı arkadaşlar böyle zannedebiliyor. Buna bir e, parantez açmış olalım. Burada tacirlerden kasıt tacirlerin kendi yaptığı alım değil genellikle. Bu genellikle noktasına da bir parantez açacağım birazdan. Genellikle tacirlerde işlem yapan yatırımcılar, yani sizin benim gibi e, yahut kurumsal yatırımcılar gibi işlem yapan e, şahıs, kişi, özel kişi yahut tüzel kişilerin gün sonu itibariyle oluşmuş verisini görmekteyiz. Gün sonu itibariyle nette üç yüz seksen sekiz bin yüz seksen sekiz lot alım yapmış bu hissede tacirler yatırım. Şimdi dönelim biraz önceki ibareye. Genellikle dedik tacirlerde işlem yapan kişi ya da kurumları e, belirtir. Bu kurumlarda şu, şu tip bir farklılık olabiliyor. Aracı kurumların bilindiği üzere çeşitli fonları oluyor. Serbest fon, hisse ağırlıklı fon ve benzeri gibi. Bu aracı kurumlar bazı durumlarda belirledikleri hisselerde kendileri de fonları üzerinden alım yapabilmekteler. Bunu da belirtelim. Yani büyük oranda buradaki aracı kurumlardan işlem yapan şahıslar, kurumsal ya da bireysel yatırımcıları kastediyoruz. Ancak bazı durumlarda burada e, aracı kurumların fonları üzerinden alım satım yapmalarını da görebiliyoruz. Bundan da bahsettikten sonra şu adet konusuna bir e, değinelim. Yavaş yavaş analize de geçmeye çalışacağım. üç yüz seksen sekiz bin yüz seksen sekiz lot alım yapmış tacirler yatırımdan işlem yapan kişi ya da kurumlar, yatırımcılar gün sonu itibariyle Ekos tahtasında örneğin. Peki bu üç yüz seksen sekiz bin yüz seksen sekiz lotu sabahtan ya da öğlenleyin alıp kenara koydular mı? Hayır. Genellikle hayır. Bu gün sonu itibariyle şu şekilde gerçekleşir. Gün içerisindeki işlemlerin e, nette gün sonundaki durumu hesaplanır. Kimisi elli lot alır, kimisi bin lot alır, kimisi on bin lot alır, kimisi beş bin lot satar, kimisi üç bin lot alır ve altını çizerler gün sonu itibariyle kaç e, işlem yapıldı ve ne kadar da pozitifte ya da negatifte. Alıcılar burada görüldüğü üzere konumlanır. Satıcılar da bu tarafta konumlanır ve eksi şeklinde görmektesiniz. Örneğin gün sonu itibariyle B O F A'da nette altı yüz on sekiz bin lot çıkış yapıldığı görülüyor. Bunu farklı bir e, uygulamayla, farklı bir e, A K D üzerinden, aracı kurum dağılımı üzerinden de daha da somutlaştıralım, ardından analizine geçelim. Örneğin Reeder'ın geçtiğimiz haftaki tahtasından, A K D'sinden bir örnek. Garanti B B V A görüldüğü üzere gün sonu itibariyle nette üç yüz yetmiş bir bin yedi lot almış.
E, Reader tahtasından. Peki gün boyu yaptığı tek işlem bu mu? Hayır, bu net rakam. Görüldüğü üzere şurada bir milyon kırk yedi bin lot almış Garanti B B V A gün boyunca. Ne kadar satmış? altı yüz yetmiş altı bin dört yüz dokuz lot satmış. Peki arada ne kadar fark var? üç yüz yetmiş bir bin yedi lot fark var. Bu da gün sonu itibariyle A K D'sinde alım tarafına yazılmış görüldüğü üzere. Yine bir diğer örneğini verelim. Yapı Kredi Yatırım gün sonu itibariyle nette üç yüz yirmi dört bin beş yüz doksan iki lot almış. Peki tüm işlemi bu kadar mı? Hayır. E, görüldüğü üzere bir milyon altı yüz kırk bin lot almış, bir milyon üç yüz on beş bin lot satmış ve nette altını çizdiğiniz zaman e, görüldüğü üzere üç yüz yirmi dört bin beş yüz doksan iki lot elinde gün sonu itibariyle kalan hisse olmuş. A bir Capital'den örnek verelim. A bir Capital üç yüz altmış üç bin yüz yetmiş altı lot almış. iki yüz altmış beş bin yedi yüz doksan üç lot satmış ve arada kalan doksan yedi bin üç yüz seksen üç lot nette gün sonu itibariyle A bir Capital'den işlem yapan yatırımcı ya da yatırımcıların elinde kalan lot miktarı olarak dikkat çekiyor. Burada biraz önce yine genelde ifadesi kullandım dikkat ettiyseniz. E, illa alım ve satım arasındaki farkın e, gün sonu itibariyle burada kalması gerekmiyor. Şu şekilde sadeleştirelim. Bazı aracı kurumlardan işlem yapan kişi ya da kurum sayısı az olabiliyor. Ne gibi? Örneğini verelim. Örneğin Turkish Yatırım on beş bin yüz lotu almış ve hiç lot satmamış görüldüğü üzere. Muhtemelen bu bir ya da iki yatırımcı tarafından yapılan işlem. Bu on beş bin yüz lot e, gün sonu itibariyle artı şekilde e, alım tarafında yer alacak. Peki neden burada yazmıyor? Çünkü görüldüğü üzere ilk beş aracı kurum isim isim belirtilmiş alım tarafında en yüklü olan ve doksan yedi bin lot ile A bir Capital'de kesilmiş, altında sıralanıyor. Yani buradaki Turkish Yatırım'dan alınan on beş bin yüz lot diğer kaleminin içerisindeki şu altı yüz beş bin lotun içerisinde yer almakta. Bir diğer örneğini verelim yine. Piramit Menkul on üç bin lot almış örneğin. Peki burada var mı? Yok. Neden? İlk beş aracı kurum doksan yedi bin lotla e, kesilmiş. altı yüz beş bin lotun içerisinde yer almakta Piramit Menkul. Bundan da bahsettikten sonra bir de satış tarafından örnek verelim. E, satış tarafında da şu şekilde gerçekleşiyor. Bank of America diyelim gün boyunca e, aldığı lot sayısı yüz elli bin adet olsun. Gün sonunda da e, gün boyunca da bir milyon lot satış yapmış olsun. Gün sonu itibariyle sekiz yüz elli bin lot tahtadan çıkış yapmış oluyor. Bu da satış tarafında kümeleniyor. Yine görüldüğü üzere iş yatırım, ahlatçı, vakıf yatırım, deniz yatırım şeklinde devam ediyor. Ee, A K D'nin hesaplanması ve netleşmesi bu şekilde diyebiliriz.
Dönelim yine A K D'de bu kurumların hangilerinin ne seviyede alım yaptıklarının orantısal bazdaki durumuna. Şunu kastediyoruz. Bilindiği üzere alım tarafı ve satım tarafı gün sonu itibariyle yüzde yüzde netleşmek, netleşmek zorunda. Ne anlatıyoruz? Yani bir satan varsa bir de alıcı var. Bu mal sonuçta havaya gitmiyor, birine gidiyor. Şurayı topladığınızda yüzde otuz altı yetmiş sekiz, yüzde on dört yetmiş bir, dokuz kırk sekiz, sekiz seksen yedi, dört altmış dört, yirmi beş elli biri topladığınızda yüzde yüzü bulacaksınız. Aynı şekilde satış tarafında da bu oranları topladığınızda yine yüzde yüzü bulacaksınız. Peki yanındaki yüzde ne ifade ediyor? Şunu ifade ediyor. Bugün alım tarafında net itibariyle, yani az önce anlattık ya alım farkı, satım farkı oluşan ve altını çizdiğinizde alım tarafındaki net alıcılar arasında tacirler yatırım yüzde otuz altı virgül yetmiş sekizlik pay edindi diyor bize. Peki vakıf yatırım ne kadarlık almış? yüzde on dört virgül yetmiş birlik. Yani alıcılar arasındaki payı gün bazında, burada da görüldüğü üzere yirmi altı Temmuz Cuma gününün A K D'si bu. yüzde on dört virgül yetmiş birlik alıcılar arasında pay edinmiş vakıf yatırım. Satıcılardan örnek verelim. BOFA altı yüz on sekiz bin lot satmış ve bu lot sayısı nette gün sonu itibariyle satıcılar arasında BOFA'ya, yani Bank of America'nın kısaltması bu arada BOFA, yüzde elli sekiz virgül elli yedilik pay edinmesini sağlamış BOFA'nın. Halk yatırım örneğin yüzde on dört virgül yirmi üçlük pay edinmiş. Peki şimdi gelelim A K D nasıl analiz edilir kısmına. Kademe kademe ilerleyelim yine. A K D'de alıcı tarafına ve satıcı tarafına bakacağız arkadaşlar. Burada da temel bazı şeyleri bilmemiz gerekiyor. Bunların da yine iki iki daha dört kesinliğinde olup olmadığını parantez açı açı arada belirteceğim. Tacirler yatırım genellikle kurumsal yatırımcıların işlem yaptığı aracı kurum olarak, kurumlardan biri olarak bilinir. Bank of America bir kısmı e, yabancı yatırımcı olmakla birlikte bir kısmı yerli yatırımcı, bir kısmı da yurt dışında mukim yerli yatırımcı e, olarak, yani o yatırımcı grubunun işlem yaptığı aracı kurum olarak bilinir. Halk yatırım genellikle, her zaman demiyoruz, genellikle bireysel yatırımcıların işlem yaptığı aracı kurum olarak bilinir. Vakıf yatırım hakeza o şekilde. Ziraat yatırım yine o şekilde. Genellikle bireysel yatırımcıların işlem yaptığı aracı kurumlar olarak bilinir. Buraya da yine bir parantez açalım. Neden böyle biliniyorlar? Şu sebeple. Şimdi bilindiği üzere genellikle bizim e, halkımızın maaş aldığı bankalar, maaşının yattığı bankalar, Ziraat Bankası, Vakıf Bankası, e, Vakıf Bank, Halk Bankası, İş Bankası, Yapı Kredi, işte Akbank vesaire gibi. Dolayısıyla e, bizim e, bireysel yatırımcılarımız farklı aracı kurumlardan e, borsada yatırım yapmaya çalışmıyor. Hangi bankadan maaş alıyorsa genellikle, genellikle diyoruz, bu herkes için geçerli olacak değil. Ancak bunu A K D analizinde bu şekilde kullanıyoruz.
Genellikle maaş aldığı yahut genel olarak müşterisi olduğu o hesabı kullandığı bankanın e, aracı kurumu üzerinden borsada işlem yapmayı tercih ediyor. Bu nedenle biz de vakıf yatırım, ziraat yatırım, halk yatırım ve benzeri gibi genellikle bankası olan yatırım e, aracı kurumları bireysel yatırımcının işlem yaptığı, küçük yatırımcının işlem yaptığı, bir diğer tabirle K Y'nin işlem yaptığı aracı kurumlar olarak değerlendiriyoruz. Peki tacirler, e, BOFA, Global, T E B, e, listeyi şuradan çoğaltalım yine. Info, A bir Capital, Oyak, Phillip Capital, Osmanlı ve benzeri gibi kurumları nasıl değerlendiriyoruz? Genellikle kurumsal yatırımcının işlem yaptığı aracı kurumlar olarak değerlendiriyoruz. Citi gibi, e, Ünlü Menkul gibi, Global gibi, e, Q N B Finans yine bu arada e, dikkat çekiyor ve benzeri aracı kurumları da yabancı e, yatırımcıların işlem yaptığı aracı kurumlar olarak değerlendiriyoruz. Safi yabancı yatırımcı olup olmadığını nereden anlayabiliriz? Bunu anlamanın maalesef herhangi bir yolu yok. Burada şunu kastediyorum. Yine bir parantez açalım. Yani bir yatırımcı BOFA'dan, Bank of America'dan işlem yaptığı halde Türk olabilir mi? Evet, olabilir. Bank of America'dan işlem yapıyordur adam ama Türk bir yatırımcıdır, yabancı değildir. Olabilir mi? Olabilir. Yahut tam tersi, adam Q N B Finans'tan işlem yapıyordur ki bunun örneğini daha önce gördük. Ee, Türk yatırımcı olmak zorunda değil. Zira bilindiği üzere Q N B Finans Katar merkezli bir e, banka, finans kuruluşu. Q N B Finans üzerinden ya-, işlem yapan yabancı yatırımcı var mı? Elbette var. Ee, yine bir diğer örnek verelim. Ee, H S B C. H S B C genellikle büyük oranda yabancı yatırımcının işlem yaptığı aracı kurumlardan biri. H S B C'nin geldiği tahtaların, örneğin orta uzun vadede H S B C'nin topladığı tahtaların düşmediğini görüyoruz genellikle. Bu nedenle H S B C'nin işlemlerine mesela özel önem atfederiz. Bunların tamamı A K D analizi içerisinde söylediğim dipnotlar ve her bir cümleyi, e, tekrar tekrar dinlemenizi tavsiye ederim eğer bu konuda bir altyapınız yok ise. Tekrar dönelim A K D analizinin tahta üzerinden gösterimine. Gün sonu itibariyle BOFA bu tahtada örneğin altı yüz on sekiz bin lot satmış. Yani güçlü bir satış gerçekleştirmiş. Peki BOFA'dan çıkan malın nereye gittiğine bakacağız. Alım tarafında güçlü alıcılar var mı? Evet, görüldüğü üzere tacirler fena değil, üç yüz seksen sekiz bin lotluk mal almış. Ancak BOFA'dan çıkan malın tamamının kurumsal yatırımcı ya da güçlü alıcılar olarak tabir ettiğimiz ilk iki üç kurum tarafından karşılanamadığını görüyoruz. Peki BOFA'dan çıkan malın bir kısmı nereye gitmiş? Görüldüğü üzere diğer kalemine. Diğer ne demek? beş kurumdan sonraki kısım genellikle diğer olarak tabir ediliyor.
iki yüz altmış dokuz bin lot almış diğer kalemi Ekos tahtasında örneğin. Peki satış tarafında bu diğer kalemine yüz on dokuz bin lot. Arada ne kadar fark var? Görüldüğü üzere yüz elli bin lot kadar fark var. Alıcı ve satıcı arasındaki diğer kalemlerinin arasındaki farktan bahsediyorum. Bu yüz elli bin lot nereden çıktı? Genellikle BOFA'dan satılan malın bu tahtada diğer kalemine yüz elli bin lot gittiğini görüyoruz. Peki bunu nasıl yorumluyoruz? BOFA'dan çıkan malın bir kısmının piyasaya dağıldığı şeklinde yorumluyoruz. Peki malın piyasaya dağılması ne anlam ifade eder? Bu oranda olmasa dahi daha geniş yüzdelerde, daha yüzde kırk, elli, altmış seviyelerine çıktığında, buradaki lot sayısı daha da arttığında diğer kaleminin alıcı tarafında yüklü olması negatif şekilde yorumlanır. Neden? Pek çok farklı aracı kurumdan, pek çok farklı yatırımcının aldığı ve pek çok farklı yatırımcının da bu hisseleri uzun süre tutmayacağı, en azından bir kısmının tutamayacağı şeklinde yorumlanır bu. Birkaç günlük tahtaya girenler, birkaç gün içerisinde trade etmek isteyen yatırımcı grubunun da bu diğer kalemi içerisinde kümelendiği ve bu nedenle hissede birkaç gün içerisinde bir satış baskısı oluşturabilecekleri şeklinde yorumlanır. Peki her zaman bu durum çalışır mı? Her zaman bu durum çalışmaz. O şirket önemli bir kap bildirimi atar, önemli bir gelişme atar, önemli bir iş aldım der, önemli bir olumlu bir haber geçer. Bu A K D'ye rağmen ya da şuradaki diğer kalemi yüzde altmış yetmiş dahi olsa o A K D'ye rağmen tahta yükselmeye devam edebilir mi? Edebilir. Ancak yorumlanmaya geldiğimizde alım tarafındaki A K D'de diğer kaleminin yüklü yazması, yüklü lot barındırması pozitif değildir. Satış tarafında diğer kaleminin, e, yüklü lot yazması olumlu mudur? Evet, olumludur. Buradaki oran yüzde kırk elliye çıktıkça o hissenin alım tarafında bir ya da birkaç aracı kurum tarafından toplandığı anlamına gelebilir. Farklı tahtalardan da hızlıca örnek verelim. Doğas'ın örneğin tahtası. Bakın burada diğer kalemine yüzde otuz altılık bir pay gitmiş. Satış tarafında H S B C yüzde elli dört seviyesinde satıcılarda pay edinmiş. Yani H S B C satarken malın bir kısmının piyasaya dağıldığını görüyoruz. Burada diğer kaleminden on dört bin lot çıkarken piyasaya kırk sekiz bin lot gitmiş farklı aracı kurumlara. Yani H S B C'den çıkan malın yaklaşık otuz otuz beş bin lotunun, şu ikisi arasındaki farkı hesaplayacağız. otuz otuz beş bin lotunun diğer kalemine gittiğini görüyoruz.
E, kısmi negatif yine bir A K D görmekteyiz. Arçelik hakkında e, bir A K D'ye bakalım. Arçelik payları hakkında. Görüldüğü üzere üç aşağı beş yukarı dengeli bir A K D görüyoruz. En yüklü alan kurum alıcılar arasında ancak yüzde on yedi virgül seksenlik paya sahip olmuş. Diğer kalemi burada yüzde otuz iken satıcı tarafta yüzde otuz üç. Yani dengeli bir A K D olduğunu görüyoruz. En azından gün sonu itibariyle hissenin ulaştığı rakamda, yani yüz doksan lira seksen kuruş seviyesinde üç aşağı beş yukarı dengelenmiş, hisse daha yukarıya gidememiş diyebiliriz. E, Tüpraş üzerinden örnek verelim. Tüpraş'ta mesela olumlu bir A K D dikkat çekiyor yirmi altı Temmuz Cuma günü itibariyle. E, satıcı tarafının daha dağınık olduğunu görüyoruz. Diğer kaleminden yüzde kırk çıkıldığını, sekiz yüz yetmiş bir bin lot çıkıldığını görüyoruz. Alım tarafında diğer kalemine sadece seksen sekiz bin lot gitmiş. Yaklaşık sekiz yüz bin lot ise BOFA ve Ak Yatırım öncülüğünde toplanmış. Dolayısıyla bunu da olumlu bir, e, A K D örneği olarak verebiliriz. Bunlar günlük A K D örnekleri. Birkaç da, e, haftalık A K D örneği verelim. Zira haftalık A K D, e, örneğinde de nasıl, e, konumlandığını hisselerin görelim. Örneğin Agrot'un haftalık tahtasındayız. Hafta boyunca satıcılarda BOFA'nın ilk sırada yer aldığını görüyoruz. iki buçuk milyon lot satmış. Ee, diğer kaleminden bir buçuk milyon lot civarında çıkış yapıldığı görülüyor. Garanti Yatırım hafta boyunca çıkılan malların bir milyon dokuz yüz bin lotunu karşılamış. Diğer kalemine de bir milyon sekiz yüz bin lot seviyesinde hisse gitmiş. Görüldüğü üzere kısmi, e, negatif bir A K D diyebiliriz. Zira diğer kalem arasında dört yüz bin lotluk fark var. Bu dört yüz bin lot piyasaya dağılmış olarak görülüyor. BOFA ise bu arada A K D analizini grafikle, hissenin durumuyla da, e, birleştirmek gerektiğini belirtelim. Hemen bu Agrot üzerinden örnek verelim örneğin. E, yirmi bir lira doksan kuruş ile haftalık kapanış yaptı. Peki BOFA bu iki buçuk milyon lotu neden satmış? Görüldüğü üzere yirmi dokuz lira maliyetten satmış ki maliyetle ilgili birazdan farklı bir video çekeceğim. Zira bu videonun daha fazla uzamasını istemiyorum. Çok uzun olduğunda da maalesef izlenme, e, oranı son derece düşüyor. Dikkatlerinde dağıldığı dikkatimi çekiyor. Dönecek olursak bilindiği üzere Agrot tahtası on üç on dört lira seviyesine kadar geri çekilmişti. Bank of America buradan topladığı malı hisse yirmi beş lira seviyelerine geldikten sonra satmaya başladı. Bu nedenle düşükten alıp yüksekten satarak haftalıkta yirmi dokuz lira maliyetle iki buçuk milyon lotu satmış olmuş. Peki günümüz itibariyle ise kaç lirada? yirmi bir doksan. Biz yirmi iki lira diyelim. yirmi dokuzda satmış. Yani bugün itibariyle BOFA sattığı malı geri almak istese zaten lot başına yedi lira kar etmiş durumda. yirmi dokuz eksi yirmi ikiden yedi lira kar etmiş. Bunu bir de iki buçuk milyon lotla çarptığınızda neredeyse yirmi milyon liraya yakın bir kar elde ettiğini bir haftalık zaman diliminde görmekteyiz diyebiliriz.
Peki alım tarafında iyi şekilde maliyetlenen yok mu? Kendi adına var. Örneğin Oyak Yatırım dört yüz on altı bin lot almış, on yedi lira doksan üç kuruşla almış. Halen hisse kendi aldığı seviyenin üzerinde mi? Üzerinde. Oyak Yatırım bu haftayı karla kapatmış mı? Oyak Yatırım'dan işlem yapan yatırımcılar, yatırımcı grubu karla kapatmış mı? Kapatmış. Zararla kapatan yok mu? Var. Kim? İş Yatırım. Mesela yirmi dokuz lira on kuruş ortalamayla beş yüz yetmiş bir bin lotu almış nette haftalık bazda. Peki hisse neyde kapatmış? yirmi bir doksan. Lot başına minimum yedi lira zarar var. altı yüz bin lotla çarptığınızda takribi dört milyon liralık zarar oluştuğunu görüyoruz. Şimdi bunun içerisinde siz iş yatırımdan işlem yapıyorsanız siz de varsınız. Ziraat Yatırım örneğin. Biz Ziraat Yatırım'dan işlem yapıyorsak biz de varız. yirmi altı yetmiş iki ile almış bu hafta. Hisse neyle kapattı? yirmi bir doksan. Arada ne kadarlık fark var? dört lira seksen beş kuruşluk fark var lot başına. Biz de örneğin burada yirmi beş lira maliyetle aldıysak hisseyi bu grubun içerisinde biz de yer, yer almış oluyoruz. Ziraat Yatırım'ın altı yüz on yedi bin lot aldığını görüyoruz. Lot başına e, yaklaşık dört buçuk lira, dört seksen beş, beş lira diyelim. beş çarpı altı yüzden üç milyon liralık bir haftalık zarar oluştuğunu görmekteyiz. A K D analizi bu şekilde yapılmakta. Alım grubunun ilk iki üç aracı kurumun alım tarafında ilk iki üç aracı kurumun e, yüklü şekilde mallanması genellikle pozitif. Satıcı tarafta da e, diğer kaleminin yüklü şekilde olması pozitif olarak değerlendirilir. İlk beş aracı kurumun dağınık şekilde mal çıkması pozitif olarak değerlendirilir. Eğer ilk beş aracı kurum satıcı tarafında yüklü şekilde mal çıktıysa bu negatif olarak değerlendirilir. Diğer kalemi son derece az ise çıkışta satışta yüzde beş ise yüzde üç ise yüzde dokuz ise yüzde on ise bu da yine negatif değerlendirilir. Eğer alım tarafında ilk beş aracı kurum dağınık şekilde yer alıyorsa yüzde on beş yirmi ise maksimum alan, diğer kalemi de yüzde kırk elli ise bu da yine negatif olarak değerlendirilir. E, günlük, haftalık, aylık istediğiniz zaman dilimine göre aracı kurum dağılımına bakabilirsiniz. E, son olarak A K D ile ilgili şunu da söyleyelim. A K D analizi yaparken hissenin durumuna, geçmişine ve takasına da göz atmanız gerekiyor. Takas analizi ile ilgili farklı bir videoda çekeceğiz. Neden takasına da göz atmamız gerekiyor? Hisseyi alan kim? Satan kim? Takastaki lider kurum mu? Yani takası elinde bulunduran mı? Hisseden tahtacı mı mal çıkıyor yoksa tahtacı mal mı topluyor? A K D analizini yaparken daha geniş perspektiften bakmak isteyen kişiler takas analiziyle de birlikte değerlendirmesi gerekir diyelim. Peki bu hamlelerin tamamından nasıl korunabiliriz? Ee, buradaki alım satım işlemlerinden nasıl korunabiliriz? Tahtacı zira A K D analizi yapmaya karşı da Yani bizim yaptığımız analizlere karşı da önlem alabilmekte. Ne gibi önlem alabilmekte? Maalesef bu tip tahtacılar var. Örneğin Deniz Yatırım'dan satış yapıp Deniz Yatırım'dan satış yapıp işte İş Yatırım'dan almak gibi. Yahut işte Alp Yatırım'dan satış yapıp farklı bir kurumdan almak gibi. Bunlar yasa dışı işlem mi? Evet. S P K tespit ederse ceza verir mi? Evet. Yani e, kendisi alıp kendisi satarak hisseyi manipüle etmeye çalışanları tespit ederse S P K ceza veriyor mu? Evet, veriyor. Ancak o ceza verene kadar da yatırımcı mağdur olabiliyor o süreçte. Bunlardan korunmak için de her zaman söylüyorum. Bu arada tahtacılarla ilgili bir videomuz var, ona göz atabilirsiniz. Detaylı bir video yine. Bu işlemlerden korunabilmek için yatırımcı mutlaka kademeli alıma satıma özen göstermeli. Ki BOFA yirmi dokuz lira maliyetle satarken siz yirmi iki lirayla terste kalmayasınız. Hisse düşerse ekleme fırsatı yakalayabilirsiniz. Oyak Yatırım nasıl on yedi lira maliyetle alıp karda oturabiliyor? Siz de bu şekilde bekleyebilmelisiniz. Bunu nasıl sağlarsınız? Parayı üçe dörde beşe bölersiniz. Kademeli şekilde alım ve kademeli şekilde satım gerçekleştirirsiniz. Kademeli işlemlere riayet edersiniz. Parayı üçe dörde beşe bölersiniz. Yedek akçe ayırırsınız. En kötü senaryoda dahi aşağıdan maliyet düşürme imkanı yakalarsınız. Bu durumda en azından hisse yeniden toparlanmaya geçtiğinde sizin de kâra geçme olasılığınız çok daha yüksek olur ve hızlı şekilde kâra geçme imkanı yakalarsınız. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu hafta sonları gelecek hafta için ve borsa hayatınızın tamamında herkese bol kazançlar.